Mustafa Bey merhabalar. Bir fuarın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz aslında. Regold olarak fuar sürecini nasıl değerlendirirsiniz? Sizlerden dinleyelim.
Fuar altın fiyatının yüksek olmasından aynı zamanda Türk piyasasındaki altın fiyatındaki farktan dolayı aslında çok parlak geçmedi. Buradaki iç piyasamızda yer alan iş ortaklarımızla çok güzel bağlantılar sağladık. Onun haricinde ihracat anlamında konuşursak ihracat müşterisi çok zayıftı fuarda.
Etmenler olarak sadece altın kotasını mı değerlendirirsiniz? Farklı etmenlerin olduğunu düşünüyor musunuz?
İhracatçılar Meclisimiz bu fuara müşterilerimizi çok ciddi çalışarak davette bulunuyorlar. Onunla alakalı bir sorun olduğunu düşünmüyorum ama piyasadaki şu anda hali hazırda devam eden altın farkı buradaki işsizliğin, ihracat anlamındaki işsizliğin en büyük etkisi maalesef.